Videoya geçmeden önce sizi birazcık tutmak istiyorum. Bayağıdır yoktum. Bayağıdır video çekmiyorum. O yüzden bunu birazcık telafi etmiş olalım dedim. Ufak bir çekiliş yapacağız. Çekilişte birinciye istediği bir havariyi vermeyi düşünüyoruz. İkinciye ise istediği bir silahı vermeyi düşünüyoruz. Üçüncü çıkan kişiye de polar set vereceğiz. Peki bu çekilişe nasıl katılırız Nefi Bey? Nasıl katılırsınız arkadaşlar? Öncelikle tabii ki kanalıma abone olmanız lazım. Zaten abone değilseniz yazıklar olsun. Hani aboneliği hak ediyor muyum bilmiyorum. Bayağıdır video çekmiyorum ama çekeceğim artık lan. Çekilişe katılmak istiyorsanız öncelikle abone olmanız lazım. Sonrasında çekilişin yapılacağı sunucuya üye olmanız lazım. Project Slayers Türkiye sunucusu, yani bu sunucu. Direkt olarak zaten orijinal sunucudan onaylı bir sunucu. Ve ardından benim Nef'i Hazretleri sunucuma da üye olmanız gerekiyor. Sonrasında yorumlara geliyorsunuz, diyorsunuz ki katılıyorum. Discord ismim bla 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 bla. Sonrasında biz diyoruz ki aa, bu adam katılmış, evet. Dolayısıyla sizi çekilişe katmış oluyoruz. Teşekkürler, videoya devam edebilirsiniz. Birazcık sohbet muhabbet ettik, onları takmayın. Görüşürüz. Uzun bir aradan sonra tekrar bir video çekiyoruz. Aslında uzun bir video olduğumu bilmiyorum çünkü birkaç tane video çekmeyi planlıyorum. Hangisini önce paylaşırım hiçbir fikrim yok. Onu biraz doğaçlama yapacağız. Bu video Project Slayers'ta tekrar, şaşırdınız mı? Tabii ki de hayır, şaşırmadınız. Project Slayers oyununda şu an Dungeon gireceğiz. Bazı farklı bir sunucudan arkadaşlarla, onları da video içerisinde yavaş yavaş tanıtacağım sizlere. Bu videoda Project Slayers 2'de neler olacağı, nasıl olacağı, hani gelecek mi, bu adam ne yapıyor, adamın ismi neydi? İsmi neydi adamın?
Ov.
Ov diye mi okunuyor?
Nasıl anlatabilirim ki?
Ov.
Aynen.
Ov adlı arkadaş okulundan dolayı Project Slayers 2'yi geciktirdiğini söyleyip durdu. Ben de pek detaylara bakamadım ama burada Project Slayers sapığı olan bazı arkadaşlar var. Direkt Project Slayers Türkiye sunucusunun sahibi olan bazı arkadaşlar var. O arkadaşlarla beraber ve moderatörüm Emir'le beraber bugün Dungeon atarken bunun hakkında ufak konuşacağız. Siz de belki beni özlemişsinizdir, demişsinizdir ki ulan bu adam ne zamandır video atmıyor, bir video atsa da izlesek. Abone olmanızı hak etmiyorum arkadaşlar. Özür diliyorum bu konuda. Abonelikten çıkabilirsiniz. Dislike de atabilirsiniz. Hadi başlayalım o zaman.
Herkes tırpan kullanıyor. Ben de tırpan kullanacağım.
Şimdi yanımda Yusuf var. Project Slayers Türkiye sunucusunun direkt sahibi sen misin yoksa kurucu gibi bir şey mi var?
Benim.
Yusuf var, Noyan var.
Merhaba herkese.
Yanımda
Beni unuttu beni.
Ses.
Poyraz var. Evet, Poyraz var.
Ben.
Bir de Mantor.
Hah tamam, bu sefer master demedim.
<laughs> Mantor var. Evet. Mantor şu an oyun içerisinde değil. 5 kişi sınırı olduğu için ama sohbetimize o da dahil olacak. Evet, o zaman başladığımıza göre ilk wave bitti galiba. Arkadaşlar çalışıyor.
Ben şu arkama Nezuko Box'ı da takayım da birinin canı falan az olur, bir şey olur. Tabii bana da çok güvenmeyin ama ben de bayağıdır oynamıyorum dungeon kısmını. Dungeon rework yedi yani direkt olarak hani downgrade gibi bir şey de değil bu durum. Bayağı şeylerini değiştirdiler ya. Ama bu hali daha zevkli gibi gözüküyor ya, bilmiyorum ama biz daha çok eğleniyoruz. Eskisinde çok fazla glitch vardı. Kapıdan uçarak falan geçmeye çalışıyorduk.
Evet, kapının arkasına geçip Nezuko Box arkadaşını falan alabiliyordun.
Aynen öyle.
Ya bu insanı zahmetten kurtarıyor aslında bir nevi. Ortada bekliyorsun, senin üzerine geliyorlar direkt.
Başka oyunlara mı geçsek abi? Yorumlara falan bir söyleyin abi şu oyunu oynayabilirsin falan diye. Ama yani popüler olması lazım o oyunun. Sadece zevkli olduğu için söylemeyin. Çünkü aynı zamanda videosunu çektiğim için izleyicilerle de buluşsun istiyorum. Ben de hani birazcık kanalı büyütelim abi yani. Sizce çok cringe oluyor muyum? Yusuf Noyan
Yok.
Yo, bence gayet
Poyraz Montar.
samimiyet yani. Bence gayet samimi.
Mantar mı dedin sen buna?
<laughs>
Ya
Abi bir kere <laughs> yanlış artık ya.
Bu arada ben şu
Mantor.
heh tamam.
bir tane kanal var ya.
Ya sen Doruk da ya canın sağ olsun.
Dur, Video Fikri diye bir kanal var. Oraya ben bir tane oyun fikri yazmıştım. Atukon Revolution diye. Hiç denk geldi mi bilmiyorum.
Ya grinding oyunu sevmiyor ya. O yüzden şey yapamadım.
Ha.
Ya normalde görüyorum yorumlarda birkaç tane yazıyorlar ama grinding oyunu fazla sevmiyor Nefi. Daha doğrusu şey yapmıyor.
Ya şöyle.
Kasamıyor. Zamanı olmuyor.
Aynen kasılma meselesi biraz can sıkıcı olduğu için yani eskiden oynuyordum, vaktim vardı. Artık hani öyle saatlerimi verebileceğim bir vakit yok. Bu videoları çekmek için bile bir hafta önceden gün planladık yani Emir'le. Evet, o yüzden sıkıntılı. Böyle de çok meşgul bir adam gibi oynuyorum ama cidden bayağı meşgul günlerden geçiyorum. Abi o zaman genel olarak bir Project Slayers 2'de ne olacağını, nasıl ilerleyeceğini falan konuşalım. Ben çok bir şey bilmiyorum ama dediğim gibi adamın, yani direkt Project Slayers oyununun sahibinin okul okuduğu için bunu bahane ederek oyun çıkaramadığını biliyorum ama bunu bir bahane olarak görmüyorum aslında. Bence okul belirli anlamlarda önde gelebilir. Yine de bu arkadaş Roblox'tan devam etseydi belki hayatını onun üzerine kurup yine de hayatını kurtarabilirdi bir anlamda ama okulu tercih etmiş, eğitimi tercih etmiş. O yüzden pek lafım yok.
Bir yandan aslında bir bahane çünkü bunu biz daha önceden de yaşadık. Update 1'i getirdi arkadaş. Biz ilk bu sunucusunu açtığımızda Update 1'i getirdi. Getirdikten sonra bayağı bir yıl 6 ay falan yine böyle bir sunucu şey yapmadı. Oyunu açmadı, bir şey yapmadı. Aynı bu şekilde. Bu seferki bahanesi işte vakit bulamıyoruz. Kendi hayatımız şöyle böyle dediği için olmadı.
O aynı benim gibi abi işte.
Şimdi
Benim yalanlarımı söylüyor.
Ama işte biri bu işten para kazanıyor, biri
Olay ne
Şey yani
Bu işten zevk alıyor.
biliyor musun aslında?
YouTube, yani YouTube ikinci işi yani sorun o.
Arkada arkada bunu söylerken farklı oyun çıkartıyorlar. Mesela adamlar Project Slayers 2'nin duyurusunu geçiyor. Güzel ama Project Slayers videosunun yarısında farklı bir oyundan bahsediyor mesela.
Evet.
Yani bu olmaması gerekiyor bence. Hani adamlar oraya o senin Demon Slayer oyunun için hype'landığı için izliyor. Yani sen
Yani bir de Project Slayer 2 dedi, güncelleme dedi. Orada gösterdiği tek şey bir tane kan sanatı, bir tane de şey, nefes stili. Yani gösterdiği tek şey bu.
Hı hı.
Başka hiçbir şey göstermedi yani anlamsız bir şey aslında bir yandan da.
Yani biraz gameplay'den bahsetse şey olsa güzel olabilirdi.
Yani sadece gösteriş yaptı ve çıktı yani bu kadar.
Oyunun bence dataları sıfırlanmaması gerekiyordu. Yani şimdi bütün itemlerimiz, her şeyimiz gidecek mesela.
Ya onu şey yapmışlar diye biliyorum. 30 bin tane hani şey gelmezse kişi hani bir yazı paylaşmış Discord sunucusunda. 30 bin tane paylaşım almazsa bu şey diyor. Yok değiştirmeyeceğiz diyor. O da almış yüksek ihtimalle. Yani ben en son baktığımda almış, almak üzereydi.
İşte en son şey duyurusu geçtiler. Yine herkesin itemleri gidecek, farklı bir oyun olacak ama klanlarımız ve Game Pass'lerimiz duracakmış.
Ya mantıklı aslında bence.
Trade'le aldığımız Nezuko Box ve Rengoku Haori ne olacak?
İşte onları eğer Robux vererek aldıysan duracak sende.
Onlara da
Ama trade'le aldıysan gidecek.
Bilmiyorum. Morphine. Ya saçmalık biraz. Yani bunu zamanında Pet Simulator yapmıştı. Gayet rahat bir şekilde geçirmişti bütün her şeyini. Yani bütün her şeyin derken trade'le alınanlar da dahil şeyleri, Robux'luları.
Ya anladığım kadarıyla geçen update'lerden önce bir ara hani klonlama olayları gerçekleşmişti ya.
Hı hı.
Or falan klonluyorlardı. Sonra şampiyon itemları falan klonladılar ya. Şimdi adam oyunu bir yerden sonra kurtaramayacağını fark ettiği için logları elinde tutsa bile belki loglarında da bir şey olmuştur.
Hı hı.
Belki o yüzden tüm itemları getiremiyordur. Bu bir bahane çünkü ben az çok kodlama biliyorum. Direkt hani loglarda varsa bir kullanıcının Roblox isminden direkt olarak o kişiye gönderebiliyor yani direkt o kişinin envanterinde o item'la başlamasını sağlayabiliyor oyuna. Direkt hani XP'lerini, sahip olduğu herhangi bir başarımı falan aktarabiliyor. Aslında bu yapması çok kolay bir şey. Belli ki adam ya loglarını kaybetmiş, yani kayıtları kaybetmiş diyelim. Logonun Türkçesi nasıl olur? Oyun içerisinde yaptığınız her hareket belirli bir serverda kayıt oluyor. Roblox'un serverlarında bilmiyorum.
Oyun kaydı.
Aynen save dosyası gibi düşünün ama bu daha çok oyunun sahiplerinin elinde olan data save dosyası.
Data.
Ve adam belli ki bu save dosyasını kaybettiği için halk diliyle pek bir şey yapamıyor gibi bir durum var. Zaten orlar ve şampiyon katanaların klonlandığı zamandan sonra oyun hiç eskisi gibi olmadı. Ben hatırlıyorum, Akaza setimi 800 ora falan satmıştım ki o zaman Akaza set 60 or falandı yani. 60 or bile değildi.
Biz oyunun update 1'i geldiğinde arkadaşım sadece 5000 or Nezuko Box'a verdi. Sadece 5000 or. Yani bak düşünsene bu 5000 orla hani item satışa gitsen satsan <laughs> bile para eder. Tanesi 20 liradan. Hani bir sürü yani ondan sonra sınırlamalara getirildi.
Evet.
Evrenselde maksimum 50 tane tutabiliyorsun falan filan. Bu tarz saçma şeyler geldi.
Mecburen yaptılar, kurtaramadılar ama bir şey değişmedi yani.
Hı hı. Evet, evet.
Ya bence logo elindedir. Yüksek ihtimalle yaptığı şey işten kaçmak, kaytarmak gibi düşünüyorum ben.
Yani adamın hali hazırda bir ekibi de var, staff ekibi var. Onlar da ilgileniyor diye biliyorum ama işten kaçmak olsa direkt farklı bir oyun çıkarmak yerine bozuk olan oyunu öldürmeyip ufak tefek güncellemeler de getirebilirdi. Pek doğru gelmiyor yani.
Bu oyundan ümit beklemeye devam etsinler kafasında olabilir ya da hani işten kaytarmak mevzusu da şu, hani oyunu çıkartmak istiyor ama çok fazla uğraşmıyor üstüne. Hani parayı buradan kazanması gerekiyor sonuçta, bir yerden para kazanması lazım.
Hmm.
Hani bunu yaparken bir yandan da hani şey diyebilir ya, buna uğraşamıyorum işte, ne bileyim okulum var ya da ne bileyim başka bir işim var da diyebilir. Bunlara saygı duyabiliriz ama o kadarı da biraz fazla yani. Kaç senedir yeni oyunu bekliyoruz.
1,5 yıl oldu galiba, olmadı mı?
Yani
Hı
Adam oyunu sonuçta tutturmuş. Neden kaytarmak istesin ki bu işten? Daha çok zevk alacağı yerine.
ya zevk almıyor olabilir. Yani bir süre sonra hani zevki geçmiş olabilir belki.
Arada kazanmıyor mu sonuçta bu adam?
Ya para kazanıyor ama hani
hı. Dehşet bir şey kazanıyor hem de.
Yeterli bulduğunu da düşünmüyorum ben. Yani yeter şey az az olduğunu da düşünmüyorum kazandığı paranın.
bilmiyorum. Yani
Bunun aynısını Demonfall da yaptı bu arada. Bence bu tamamıyla kişisel zevk ya. Yani ben buna ona bağlıyorum.
Adam şey düşünüyor olabilir.
Çünkü
Ben bu oyuna 2 yıl update getirmesem bile yeni bir tane Demon Slayer oyunu çıkardığımda bu oyun gene tutacak mantığıyla bakıyor da olabilir. Kafası rahat olabilir dediğin gibi.
her türlü bir oyunum tutacak zaten ben.
yani diyorsun ki hani kitleden dolayı hani ben yeni oyun çıkarsam bile bunlar devam edecek oynamaya kafasında düşünüyor olabilir mi diyorsun.
Ki devam edenler zaten var.
Hı hı. Evet.
Yani
Şu an oyun anlık 3-4 bin oynanıyor herhalde. İyisiyle kötüsüyle.
Şu an oyun 14.000 oynanıyor. Geçen ay 1000 oynanıyordu. Şu an 14.000 gereksiz bir şekilde.
O da şeydir büyük ihtimal, sezonun yeni sezonu geldi ya Demon Slayer'ın, o yüzden olabilir.
aynen yeni sezon hype'ındandır o da. Ya o şeyde de öyle.
Demon Fall oyunu da aynı şekilde.
Demon Fall'da da öyle. O da şu an yeni sezon hype'ında.
Evet, 20.000'e geçmiş. Ve Demon Fall sanırım update getirmeye başladı tekrardan.
Hı hı.
Evet, o en son bir mi iki mi ay önce getirdi yeni bir update.
Akaza Rework geleceğini falan söylediler.
Geldi geldi ya.
Ha, geldi mi?
Çiçek nefesi falan getirdiler. Çiçek değil. Yo, çiçek aynı. Ya adam şimdi yani adama çok büyük hakaretler etmek istiyorum ama yani ayıp olacak diye etmiyorum.
Yani şu an
Yani saçma sapan şeyler yapıyor. Bence para kazandığım bir oyunu bu kadar fazla boşlamak hiç hoş değil ya.
para kazansam daha çok gaza gelmem lazım. Para kazansan hani daha çok motive olman lazım. Daha iyi iş yapayım da daha çok para kazanayım.
Yani ben para kazandığım işi daha şevkle yaparım yani. Bir de hele bu hoşuma giden bir işse
Bir de oturduğun yerden kazanıyorsun. Senin developerların çalışıyor. Sen çalışmıyorsun ki.
yani hani herhangi bir güncellemenin sadece onay kısmındasın sen. Hani tamam hadi birkaç tane yaptın.
Duyuru kısmına update geldi. Yeni like kodları bu. Bunlar 100 spin veriyor falan. Bu kadarsın sen.
Yani senin fazla bir dakika dur ne?
Onu yapmasına bile gerek yok aslında.
Mist'in alanı neden 1000 küsür vuruyor? <chuckles>
1000 mi vuruyor?
İşte tek atan perk almıştır.
Tek atan şey aldım <unintelligible> dolayı.
He.
Hile falan değil.
Şok oldum.
Poyraz Clover açtığın durum.
Ha, onu ben de aldım daha demin. Dash atarak çok güzel kesiliyor. Ve bayağı arttı bu arada canları şu an.
Yani arada bir oyuna giriyor böyle.
Pisi
Hani bir iki tane eklenti yapıyor. Kalanını developer hallediyor. Adam ona rağmen ben hani okulumu okuyorum.
Biz de
Şeyim işte oyunu salacağım.
bu biraz şey oldu. Biz bu Project Slayers 2'yi anlatmak daha çok oyunu gömdük.
<chuckles> Gerçekten öyle oldu bu arada.
<laughs>
Abi oyunu oynamayın. Benden de abonelikten çıkın. Videoya da dislike atın. Görüşürüz.
<chuckles>
<chuckles>
Yani konuşacak bir şey vermiyor ki adam hani ne denir ona? Mevzu vermiyor ki. Hani dese ki her ay ya da her ay olmak zorunda değil. Hani 1,5 senedir bekliyoruz diyelim. 1,5 senenin en azından yarısında bir güncellemeyle alakalı bir şeyler gösterse. Hep Dungeon X'ti sanırım yeni oyunun adı. Onun şeyini yapıyor, reklamını yapıyor sürekli.
Oğlum uçarken havada yakaladı Inosuke. Nasıl yapabilir?
Çünkü o Inosuke. Uyuyorsa hele, hele uyuyorsa.
O Zenitsu oğlum.
Ha Inosuke mi de? Aa bu ne içtim lan ben? İmidat.
Can var mı? Hah helal.
Oyun
Oo,
Çok iyi
feci donuyor
biri
yaptın.
ya.
hayatımı kurtardı.
Orada bayağı canları oldu harbiden yani. Şunu bir alayım nefesinden.
<chuckles> Ne oluyor abi, ne oluyor?
Birinden hepsini aldım ben.
Lan ultiyi atamadım oraya ya. Yazık oldu.
Ben şimdi birine kilitleyeceğim hepsini. Kilitledim.
<laughs>
Evet bana kitlemiş bulunmaktasın. Yok bana değilmiş, tamam.
O zaman arkadan temizliyorum.
Oo benmişim, benmişim.
Arkadaşlar maceramızın sonuna denk geldik galiba şu an.
<laughs>
Yüksek ihtimalle.
Buradan sağ çıkarsak vatana millete hayırlı olsun.
Yine de iyi.
<laughs>
İlerlemedin, ilerlemedin.
<laughs>
Dayan, <chuckles>
Oğlum ne oluyor lan?
Hepsini aldım bir anda. Şimdi hepsini kilitledim bir anda.
dayan. Tatakae.
<laughs>
<laughs> İmdat. <laughs> O arkamda Enmu varmış.
Yani büyükleri kesiyorum.
Aa Enmu gene.
Koşa koşa pot için bu arada. Q'deş ata ata pot için. Onu yapın.
Tengen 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 gelme.
Beni bırakmıyorlar ki, ben koşamıyorum.
Sadece kaçın ve pot için.
Koşamıyorum.
<laughs> Arkamdaki kim? <laughs>
Swamp var, öldüm ben galiba. Ben öldüm galiba. Evet, 147 canım var.
Oyun dondu benim.
Ölme, kaç kaç. Sadece kaç. Sadece kaç.
Inosuke ile Aa ne yapıyorsunuz? Aa bırakın beni.
Sadece kaçarsan biz
147 canım var.
Hepsini aldım.
diğerlerini kesip geliriz.
Yani kustum bir üzerlerine, geri kaçmaya çalışıyor.
Hepsini,
Orada bir siyah bir şey var. Birisi benim şeyimi çaldı.
Tek atma, tek atma.
Inosuke tut. Al ne olur kurtar bizi.
Kurtar beni, kurtar beni.
<laughs> 500 canım kaldı, yardım edin.
Neredesin? Geliyorum, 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 geliyorum.
Buradayım.
Hızlı geliyorum.
Ne olur yardım et. Ölüyorum. Öldüm. Öldüm.
Öldüm mü?
Evet.
Oğlum hepsine yetişemedim ya, kusura bakma. Şuraya bir...
75 Robux abi. <laughs>
Evet, hepsini temizledim galiba. Temizleyemedim.
Neyse bu
Nasıl temizleyemedim?
Ölüyorum, ölüyorum.
biraz daha uzun bir süre devam ederseniz Robux'la geri dönerim en kötü.
hepsini alıyorum.
<laughs> Geri bırakacak şimdi.
Evet, hepsini bırakacağım.
<laughs>
<chuckles> Hazırlanın arkadaşlar. Hop. <chuckles>
Bende tek adam var.
Moderasyon bastım.
Ufak bir mola verdiriyor bize, sonra geri bırakıyor.
Ben geliyorum abi. Bekleyin beni. Yardıma geliyorum şimdi.
Filtrejeni aldım.
Lütfen.
Arkadaşlar durun. Alıyorum ben onları.
Ölüyorum, ölüyorum.
Poyraz ölme.
Ölüyorum.
Biraz fazla mı boss var sanki orada?
Hayır.
Aha bak.
Kör de olduk bir de.
Oo.
Aha.
Noyan olduk hepimiz.
Abi astigmat
Oğlum bir şey
Oraya bir V
böyle
diyeceğim.
atabilir miyim?
Zaman şeydeydik bu arada. Arkadaşlar kimse kusura bakmasın. Bunları ben istemiyorum. Yolladım size.
Hayır.
niye bu kadar fazla event aynı anda veriyor ya? Bug'a falan mı girdik acaba?
<chuckles> Poyraz lan. Poyraz orada bir şeyler yaşıyor. İnsan da sen geliyorsun diyeceğiz burada.
Öleceğim galiba.
Hile.
Hayır.
<laughs> Nefi uçuyor. Nasıl yani?
Ölüyorum bir canım.
Dur hemen kurtaralım seni.
Yanbarım gözükmüyor.
Yolun sonuna geldik büyük ihtimal.
Hepsine vurun.
Oğlum niye hala öldüremiyorum ya? V'ye basıp almaya çalışıyorum hepsini. Temizleyeceğim, bir yerde toplayın.
Ben hepsi bende ve canım 300. Öleceğim yani.
Ping var. Aşırı ping var.
Acaba şey ping değil de şey olabilir mi?
Gelen.
Time stop eventinden dolayı vuramıyor olabilir misin?
Öldüm. Ben öldüm. Benimki bitti. Beyler.
Şu anda time stop eventi var ya.
Tüm hikayem bir yalanmış.
Ondan dolayı.
Time stop hemen çözülüyor ya.
Ben de geberdim.
Poyraz da öldü.
Tek mi kaldım?
Ben de varım.
Yok. İki kişisiniz şu an.
Noyan'la ikiniz kaldınız.
Bak şimdi, bak şimdi. V atacağım. Topla onların hepsini, hepsini, hepsini bir yerde toplamamız lazım. V atacağım ve gidecekler.
Yani o bilgisayarı bir kastırır var ya yaptığın şey.
Kille Hakan.
Ama var ya ben 4070'li PC kasıyor yani.
<laughs> Oyunda optimizasyon yok ki.
Abi şuna baksana.
Oğlum,
Ha Nefe hepsi sana geliyor.
oğlum Ahmet var orada.
Hadi Kille Hakan. Yapıştır. Herkes anasını kuzusu.
Aa, arkamdaymış. Arkadan vurdu.
Herkes anasını kuzusu.
Dayanabilirsin. Hadi. Q'ya spamla.
Ananın.
Kaçamaz artık.
<laughs> Aa.
Yolun sonu.
Hayır.
No.
Ay o kadar komik ki yani gülme. Yardım et. Tanrım.
Yardım et. Kaçtım.
<laughs>
Ağlayın oğlum, ben daha iyiyim oğlum. Az önceki bağırışları onların dikkatini dağıtmak için yapıyordum. Yoksa biliyorsunuz yani ben hiç öyle şeyler yapmam.
Asla.
Uçuyorsun Melih.
Mantar ne yapıyor?
United States of America.
Gelin la. Ananı Jehovah senin.
<laughs>
I was regenning bro.
Ya
Leave me alone.
7 dakikamız
Yanındayım.
Noyan öldün mü?
var. Bence şey yapabilirsin.
Yo. Arkandan koşturuyorum.
Ölme ölme. Ölme, lazımsın.
7 dakikam var. Bence onları şeyle öldürmek o kadar büyük bir sorun olmamalı.
Event'i geliyordu bir an.
Ya Yahaba uzaktan top atmasa yapacağım zaten.
Bunlar donuyordu.
Baksana ne yapıyor. Oh shit, oh shit, oh shit.
PK'dan şeyden çıkarmanız lazım karttan.
<laughs> Dört kol şey yapıyor ya uzaktan.
Noyan kurtar onu Ahmet'ten.
4 kol. Hemen. Hop zınk.
Evet, yarısı gitti.
<laughs> Allah. Güzel güzel iyi.
Kanka o biraz dombili fazla canı var. Bir şey yapamaktayım.
Hand Demon niye burada çıkıyor abi? <laughs> Anlamsız yani.
Seni kurtardım, kaçtım.
Ya. Hareket edemiyorum şu an.
Seni kurtardım.
Evet teşekkür ederim. Heal basıyorum.
Hepsini aldım abi senden.
Yetiş.
Şuna bakar mısın? Şuna bir bak! Şuna bir bak!
Gragas.
Arkadaki dombili şeye düşürdüm teke.
<laughs> Gragas bence seni teke düşürdü.
Arkadaki Dombili ve Zenitsu bana kafayı yedirtiyor. Bak şimdi buraya bir tak atacağım.
Dombili bir de birebir de.
Zenitsu seni çok seviyorum ama.
<laughs>
Senin üstü nerede? Hop şurayı aldım.
Oh.
O bilgisayar ne kasmıştır bu arada.
Hadi bye bye. Hadi bye bye. Hadi bye bye. Yarısını temizledim.
PB yedik.
Oh.
Ah!
Çok güzel.
Öyle mi olmuş? O zaman
Hangi eventi bu?
Time stop da mı yedik?
Miyop eventi mi?
evet, tam stop.
Ay evet, hem Time Stop hem Miyop. Abi bu ne ya? Bir de triple heal regen. Abi vur dedik öldürdün.
Arkadaşlar bence artık reset çekme vaktiniz geldi.
Ne?
Yok hayır, ölene kadar buradayız.
Ben hepsini aldım bu arada neredeyse.
Pes etmek yok. Kalbini ateşe ver. Aa, onların hepsini öldürdüm.
Rengoku Kyojuro.
Hayır, ben ölüyorum. Ben ölmüyorum. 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 Zenitsu senin.
Nefi Kamado hadi. Nefi Kamado hadi. Kalbini ateşe ver.
Hadi. Bunun arkasına saklanırsam beni görmez değil mi?
Bir heal lan bir demle.
O skill'i bak taktiği buldum abi. Sen hepsini toplayacaksın. Ortada. Tamam mı? Ben sonra oraya V atacağım.
Hı hı.
Kurtaracağız bu maçı.
Çoğunu aldım. Bekle onları da alacağım.
No. Oha oha, spam'a bakar
Hepsini almış olmam lazım.
Ne oluyor oğlum?
mısın? Nasıl spam oluyorlar? Tamam, onları orada topla, geliyorum şimdi. Benim arkamda sadece bir kişi var.
Demon Slayer'ın
O bir kişi değil.
Bosslar çıkmadan önce bunları kesin.
Bunlar bir kişi değil. Bir sürü kişi geliyor arkandan.
Tamam. Bende hiç yok değil mi şu an?
Bir film Okshigo'nun fight'ı.
Evet.
Bir film Doğuman'ın fight'ı.
aynen yüksek ihtimalle öyle yapacaklar.
Uf.
Hı hı.
Uf.
Şey.
Ama yani öyle de şey olmaz mı? Biraz para tuzağı.
Hepsi gitti değil mi az önce?
Yani
Yani çünkü 3
Oha bu ne lan?
hepsini sadece biz
fight
Hepsi gitmişti.
bedava izleyeceğiz.
izleyeceğiz ve zaten manga panelleri kısa onların yani.
No. No.
Gerçek alevlere çok benziyorlardı bence, gayet iyilerdi.
Oğlum şu an oyun öyle bir donuyor ki toparlayamıyorum.
Evet. Ben hareket bile edemiyorum yani.
Bizde de donuyor.
Hop, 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 hop. Can çıktı.
Aha heal.
Can, let's go.
Tek atan perkten çıkartın ya.
Daha
Tek atan çıksa var ya şu an.
var ya çok güzel oldu.
Ben zaten tek atıyorum ama atabildiğim kadar.
Toparlarız da.
<laughs> Keşke süreye de işlese.
Aa 2 dakikamız kalmış yani zaten.
2 dakika içinde yaptınız
Bak
Al işte.
yaptınız.
ya gene mi yok?
<chuckles> Al işte.
Bizi sevmiyor oğlum bu oyun. Tamam, bunlar beni birazcık dövüp toparlasın. Ben buraya V atacağım. Atamadım. Lanet olsun. We can do this.
Yapabilirsin ben de.
Nobody believe in you. You got up again and again and again. Bugüne kadar kimse sana inanmadı ve sen tekrar ve tekrar ve tekrar uyandın.
Yok bir de Türkçe.
Bugün tekrar uyanacaksın. Ayağa kalk ve bana gücünü göster.
<chuckles> Ne oluyor?
O adam şeye döndü. Bir Moğollara döndü şu an.
Evet, şu an oyun beni kickledi hile yaptığım için.
<laughs> Ne?
Aha.
Kick yedim.
Harbi misin? Harbi.
<laughs>
Arkadaşlar.
Arkadaşlar Dungeon'da V skill'ini olabildiğince az kullanın çünkü oyun sizi hile sanabiliyor ve oyundan atabiliyor. Şu an altınlarımı, puanlarımı ve ödüllerimi kaybettim ama kimin umurunda, neyse. Öyle.
Muhteşem bir senaryo.
Bak, video başlığı çıktı bu arada.
<chuckles> Çok fazla B kullandım, ban yedim.
Hile yaptım ve banlandım. O zaman bu ekranda videoyu bitirmiş olalım. O zaman arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum hepinize. Benim dilim artık dönmüyor. Yaklaşık bir 30 dakikadır konuşarak, garip grup sesler çıkararak ya da ben çıkararak video yapıyorum. O yüzden artık dilim dönmüyor. Kendinize iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bu 30 dakikalık videonun büyük ihtimal bir 5-8 dakikasını falan izlemiş olursunuz siz. Ama neyse. Hadi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.